Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mala Anlatır Gibi PoE kanalından Süleyman. Bugün önceki Shattering Concoction build'inin bir tık daha upgrade edilmiş halini göstereceğim. Birkaç item değişti. Ardından işte pasif ağacını biraz değiştirdik. Mapping yaparken zaten damage'i 1.2 milyonlara kadar çıkıyor. Sizinle zaten ufak bir mapping yapıp damage'i iyice göstereceğim. Bazı fakir amına koyduklarımın hoşuna gitmemiş herhalde. Ne istiyorsunuz? Yarrak kafaları. Bir Divine'le tüm content'i, tüm endgame'i süpüreceğinizi mi sanıyorsunuz bu oyunda? Neyse. Çok sinirlenmeyeceğim, çok küfür etmeyeceğim bu videoda. Sakin sakin anlatıyorum. Ebenize hoplatmayın. Şimdi hemen ufaktan itemlere ve skill'e geçelim. Hemen skill'e geçtim. Skill'de 524K bir damage'imiz var. 6. soketi açtık. Oraya da Ice Bite ekledik. Şu an Life Flask'ı bastığımda 611K civarına ulaşıyor. Mapping'de de dediğim gibi 1.1-1.2 milyon civarını görüyor. İtemlerde değişmeyen itemlerimiz yay değişmedi. Eldiven, ayakkabı, zırh, kafalık değişmedi bunlar. Gerisinde bazı değişiklikler var. Kolyede bir Anoint değişikliğine gittik. Yüzüklerimizi değiştirdik. Chaos Resist'i kapatabilmek için. Çünkü Chaos Resist'imiz biraz düşüktü. Şu an hepsi sınırın üzerinde. 75 ve üzerinde. Quiver'ı değiştirdik. Biraz daha iyi, biraz daha attack speed'i yüksek bir Quiver'a geçtik. En önemlisi belt'i değiştirdik. Belt'te artı 2 charm slot çok önemli. Ardından Flask Charge Gained ve Charm Effect Duration. Bunlar çok önemli. Çünkü 3 ayrı charm takıyoruz şu anda ve Slow, Freeze ve Stun'a immunuz. Yani ölmesi çok zor char'ın. Çok fazla yani damage yemen lazım ya da ne bileyim internetin vesaire gitmesi lazım ya da çok mal olman lazım ki ölesin.
Yani çok sağlam bir damage'i var. Yani itemlerde şu an değişiklikler bu şekilde. Zaten hani charmları alırsanız bu özelliklerin olmasına da dikkat edin. Pasif ağacına geçelim. Pasif ağacında bazı değişiklikler var. Şu şekilde göstereyim. Yani şu anda alabildiğimiz kadar daha fazla Jewel soketine doğru gidiyoruz. Çünkü bu Jewel'lara Flask Effect Duration ya da ne bileyim Life Recovery from Flask. En önemlisi de Bonus Gained from Equipped Quiver. Bu çok önemli. Hepsini 15'li almanız gerekiyor. 15'i tamamlamanız gerekiyor. Ben de daha tamamlamadım. Ama ağaç şu şekilde gördüğünüz gibi. Eternal Youth aldık. Çünkü biz belt'i çıkardık. Belt'in özelliği buradaki node'da olduğu için bunu alma tercihinde bulunduk. Ardından geri kalan kısım şu şekilde. Tabi bunu 92 levelde bu ağaca geçmeniz gerekiyor. Bir önceki versiyonda zaten rahat rahat 92 olabilirsiniz. Ekstra anlatmam gereken başka da bir şey yok zaten. Ascendancy'de bir şey değişmedi. Şimdi ufak bir mapping yapıp size damage'i göstereyim. 1.1 milyon civarı demiştim. Evet, gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an mapping yapıyoruz. Mapping'i de kısaca göstermiş olayım bu şekilde. Zaten ölmeniz <laughs> dediğim gibi çok zor. Şöyle G'ye basayım. Gördüğünüz gibi 1.28K bir damage'i var. Arada bir pota vesaire basın zaten. Life Flask'a 1.28 milyon olduğunu görürsünüz. Yani bu şekilde kısaca. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani size sövmeyeceğim, bu videoda küfür yok.